Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Online Soccer Manager Türkiye'den hepinize sevgiler, selamlar. Bu videoda sizlere OSM oyuncuları için geliştirilmiş yeni bir platform olan OSM Helper'dan bahsedeceğim. Bu proje OSM topluluğu için Türk bir geliştirici tarafından hazırlanmış ve tamamen bizim insanımızın emeğiyle ortaya çıkmış bir girişim arkadaşlar. Ben de OSM Türkiye kanalı olarak böyle milli çalışmaları desteklemeyi önemsiyorum. O yüzden gelin birlikte bu platforma yakından bakalım. Aslında ben siteye kabaca şöyle bir baktım, inceledim ama birlikte detaylı bir şekilde inceleyelim istiyorum. Aynı zamanda siteyi sizlere tanıtmak istiyorum. Sizler de bu siteye daha önce denk geldiniz mi? Bunu yorumlar kısmında yazabilirsiniz veya biz incelemeyi yaptıktan sonra düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Ya siteye mobil üzerinden de giriş yapabilirsiniz. Ben açıkçası önce bir değerlendirmek istedim. Yani siteye böyle bilgisayar üzerinden giriş yaptığımızda gerçekten güzel bir arayüz bizi bekliyor. Bu açıdan beğendim. Bir de mobilden bakayım dedim. Mobilden nasıl duruyor? Mobil kısmı da hoşuma gitti. Yani mobil üzerinden de yine giriş yapabilirsiniz. Çünkü hani bu oyunu oynayanların çoğu zaten mobil üzerinden oynuyor. Evet, mesela ben bir yayıncı olarak bilgisayar üzerinden giriş yapıyorum ama genel olarak insanlar telefon üzerinden bu siteye girecektir. Genel olarak şöyle baktığımız zaman bu tarz siteleri değerlendirirken ben çok dikkat ediyorum. Güzel bir site arka planı olmuş, yapısı olmuş artık. Buradaki doğru terim ne bilmiyorum ama bu arayüzü beğendim. Tebrik ediyorum o yüzden arkadaşlarımızı, burayı yapan kişileri. Baktığınız zaman hoş bir arayüzü var. Belki arka plana böyle hani gece şey size eklenebilir diye düşünüyorum. OSM Helper zaten OSM yardımcısı anlamına geliyor arkadaşlar. Bu sitede genel olarak OSM'ye dair her şeyi bulabilirsiniz. Ben şöyle bir az önce de söyledim, kabaca inceledim zaten. Mesela işte yetenek avcısı bölümü var. Buraya girdiğiniz zaman kaşiften oyuncu buluyorsunuz değil mi? İşte hangi oyuncu gelecek falan diyorsunuz. Ama buraya girip istediğiniz oyuncuyu bulabilirsiniz. Yani buradan işte örnek veriyorum. İşte Lamine Yamal'ı bulacaksınız. Mesela birlikte bulalım. Forvet diyelim. Sağ açık diyelim. En yüksek yaş ne olsun? 20 olsun. En düşük yaş 18 olsun. Bakın çıktı bile arkadaşlar. İşte zaten 18 yaşında işte ortalama kalitesinin 80, 89 olduğu yazıyor. Siz 89 reytinglik Lamine Yamal'ı kaşiften getirirken daha kolay bir şekilde bulabileceksiniz bu sayede. Bunu birçok oyuncu için söyleyebiliriz. İşte buradan İspanyol olarak seçebilirsiniz. Bu açıdan Güzel bir bölüm olmuş. Aynı zamanda oyunda biliyorsunuz zaman zaman her hafta formda olan oyuncular paylaşılıyor. İşte bu oyuncular gerçek hayatta iyi bir performans sergilediyse o oyuncuların gücü artıyor, reytingi artıyor biliyorsunuz. İşte örnek veriyorum, bu oyuncu sizdeyken 90 reytingse o hafta iyi oynadıysa gerçek hayatta o oyuncunun reytingi 93 olabiliyor. Kimler olmuş? Bunları buradan görüntüleyebilirsiniz. Bu da güzel bir şey olmuş bence. Bununla birlikte taktikler kısmı bulunuyor sitede. Baktığınız zaman işte 4-3-3A, 4-3-B, 4-5-1, 5-3-1-1, 4-4-2A, 4-5-1, 4-2-3-1, 6-3-1 gibi dizilişlerin paylaşıldığını görüyoruz. Hatta daha da fazla var. 20 tane, hatta 25 tane taktik var. Tabii ki bunların paylaşılması da güzel ama OSM biraz daha karşı taktik oyunu biliyorsunuz. Elbette işe yarar taktiklerdir. Yoksa burada boşuna paylaşmazlar diye düşünüyorum. Kaldı ki hani böyle bir site kurmak için, böyle bir paylaşım yapabilmek için OSM'yi çok iyi bilmek, çok iyi oynamak gerekir. Yıllarınızı vermek gerekir. Böyle tahmin ediyorum ki bu arkadaşlarımız da böyle isimler, böyle menajerler. Mesela bir değerlendirme yapalım. 4-3 için ne paylaşmışlar? 60, 60, 69 klasik bir 4-3-3 taktiği. Kanatları kullan, her şeyi yazıyor. Bakın alan markajı, offside tuzağı, hayır. Evde kullanmanızı önermişler. Kime karşı nasıl kullanacağınız da aslında yazılmış. Bakın evde, deplasmanda diye belirtilmesi hoşuma gitti. Mesela 4-5-1'i nasıl paylaşmışlar? Biliyorsunuz 4-5-1 benim çok büyük çalışmalar yaptığım bir diziliş. Gerçekten en çok tercih ettiğim dizilişlerden bir tanesi diyebiliriz. Bu konuda iyi olduğumu söylemek istiyorum. 55-35-55 klasik bir 4-5-1 taktiği olmuş ve beğendim açıkçası. Ben her zaman 40-60 arası değerlerle oynamanızı öneriyorum ve rakip eğer zorsa stil kısmını defansife çekip oynayabileceğinizi söylemiştim ki burada da böyle bir paylaşım olmuş. Tebrik ediyorum. Güzel. 5-3-1-1 içinde paylaşılmış. 10-15-80 iddialı bir taktik öncelikle. Baskı ve stil gayet defansif oyun kurgulamak için uygun. 5-3-2 ve 5-3-1-1 dizilişler için ben biraz daha yüksek değerler öneriyorum ama bakın denemek lazım, işe yarayabilir. Neticede savunma dizilişi bu. Mesela şu 4-3-3'e bakalım. 70-70-55 yine klasik güzel bir 4-3-3. 75-65-65. Bunu bakın biz yayınlarımızda da paylaşıyoruz. Güzel bir taktik olmuş. 4-4-2A 60-70 arasında mevkiler sabit çıkılabilir diye öneriyorum ben. Ki burada da buna benzer bir taktik var. Genel olarak taktikler uygun. Yani öyle saçma sapan rastgele paylaşılan taktikler değil. Bence güvenilir bir şey bu arkadaşlar. 45-35-45 4-2-3-1 için tercih ettiğimiz bir değer aralığıdır ki yine aynı şekilde 4-5-1'e 4-2-3-1 için paylaşılmış.
Baktığınız zaman 5-3-1-1 ile kontra atak, 4-5-1 ile kaleyi görünce vur, 4-3-3 A ve B ile kanatları kullan, 4-4-2 ile paslı oyun, hep oyun planları doğru tercih edilmiş. Bu güven veriyor. Mesela 6-3-1 için ne paylaşılmış bakalım. 80-45-50. Ya bu benim çok tercih edeceğim bir kurgu değil. 6-3-1 ile bu kadar yüksek baskı bana mantıksız geldi ama elbette bu şekilde kurgulamalar da olabilir. Bilmiyorum, değerlendirmek lazım ama benim önerdiğim bir şey değil. 5-4-1'e bakalım. 39-39-59 kurgulanabilir gayet. 5-2-3'e bakalım. Biliyorsunuz çok tercih ediliyor. 70-30-70 güzel bir kurgu olmuş. Şöyle devam edelim. 3-4-3 için 69-50-50 değerleri tercih edilmiş. Burada işte hani güzel taktikler paylaşılmış bence. Burada bir 6-3-1'i eleştirebilirim belki. Onun dışında güven verdi. Bence tercih edilebilir taktikler diye düşünüyorum arkadaşlar. 25 tane taktik paylaşılmış. Buradan faydalanabilirsiniz. Hoşuma gitti. Muhtemeldir ki ilerleyen zamanlarda da farklı farklı taktikler paylaşılacaktır diye düşünüyorum. Taktikler kısmı böyleydi. Mesela yeni taktik ekle diyor. Buradan herhalde biz de taktik ekleyebiliyoruz. Siteye katkı sağlamak amacıyla veya taktiğinizi paylaşmak için. Hakikaten bakın burası hoşuma gitti gerçekten. Burayı beğendim. Fakat şöyle bir sorun var. Genellikle OSM oynayıcıları taktiklerini paylaşmayı çok da sevmiyor. Bu da site sahipleri için olumsuz bir durum diyebilirim. Ekipler bölümüne gelelim. Mesela burada neyi görüyoruz? Dünyada ilk 100'e giren ekipleri görüyoruz. İnşallah OSM Federasyonu ekibimizi de burada göreceğiz. Zaten bunu oyun içerisinden de görüntüleyebiliyorsunuz ama böyle bir paylaşım yapmaları güzel olmuş yine. Yani her şeyi var burada. Yani OSM'yi birebir bayağı buraya taşımışlar. Bu da güzel bir şey. Tüm Türk ekiplerine de selam olsun buradan arkadaşlar. Devam edelim. Bu da hoşuma gitti. Ligler kısmından nelere ulaşabiliyoruz ona bakalım. Bakın bütün ligler var galiba burada. Yani bir sürü lig var burada. Mesela seçelim. Bir Almanya Ligi'ni seçelim arkadaşlar. Ne verecek bize? İşte Almanya Ligi'nde hangi takımların bulunduğunu, işte o takımların hedeflerini, o takımlarda kaç tane oyuncu bulunduğunu ve kadro değerleri, her şey yazıyor arkadaşlar. Bu da güzel. Buradan birçok ligi görüntüleyebiliyorsunuz. Mesela Bolivya Ligi'ne bakalım. Güzel. Gerçekten de başarılı olmuş. Devam edelim. Savaş Ligi'ne bakalım. Savaş Ligi'nin neyini anlatmışlar? Güncel Savaş Ligi'nden bahsetmişler. Bakın bu da güzel. Yani şu an hangi Savaş Ligi var aktif olarak? Mesela ekip savaşlarından bahsediyorum tabii ki de. Şu anda aktif olarak ekip savaşlarında Katar Ligi oynanıyor ve hani bu takımlar şöyle bir gösterilmiş. Bu da hoş. Bunu da beğendim. Mesela haftaya belki sallıyorum Sırbistan Ligi olacak ve burada Sırbistan takımları olacak.
OSM rehberi bölümü var arkadaşlar. OSM'ye yeni başladıysanız bakalım burayı kullanabilir misiniz? Tercih edebilir misiniz? Yine bir eleştirel gözle bakalım. Evet, takım bölümüne bastığınız zaman kadro kısmı çıkıyor. Ne diyor mesela? Evet, kadro bölümünde işte oyuncularınızın yaşını, kalitesini, istatistiklerini, formunu, moral durumunu vesaire buradan takip edebilirsiniz demiş. Doğru. Transfer listesinden bahsetmiş. İşte en fazla 4 tane oyuncu ekleyebilirsiniz bu listeye demiş. Sakatlıkları, kart cezalarını ve yorgunlukları göz önünde bulundurarak kadronuzda her zaman makul sayıda oyuncu bulundurmalısınız demiş. En az 13 oyuncu bulunmalıdır demiş. Oyuncu işte takım yönetimi konusunda önerilerde bulunmuş. Güzel, güzel bilgilendirme. Diziliş kısmına gelelim. Diziliş için oyunda 24 farklı diziliş bulunmaktadır. Evet. Seçtiğiniz diziliş taktiğinize uyumlu olmalıdır. Örneğin kanat oyuncusu barındırmayan bir dizilişte kanatları kullanarak oynamak sağlıklı sonuçlar vermeyecektir demiş. Güzel. En çok tercih edilen hücum dizilişlerinden bahsetmiş ki bu önemli. Oyuna yeni başlayanlar için bu biraz soru işareti olabiliyor. 4-3-3, 4-4-2, 3-4-3 aynen. Aslında evet 4-5-1 de eklenebilir diyecektim ki savunma dizilişleri bölümüne eklemişler. 4-5-1, 5-4-1, 5-3-1-1, 6-3-1 doğru. Bu 5-3-1-1'i çok bu listeye eklemem bu arada. Mesela 5-2-3 daha şu anda oraya eklenebilir bence. Evet, A ve B varyasyonundan bahsedilmiş. Doğru diziliş seçmek maçı kazanmanın ilk gereksinimidir. Kesinlikle katılıyorum. Kadronuzdaki en iyi oyuncuları oynatmaya çalışın veya rakibinize karşı anti taktik belirleyin demiş. Güzel. Beğendim burayı da. Milliyet bonusundan da bahsedilmiş. Bu birçok menajer tarafından sorgulanan bir şey. Ben de bunu yayınlarda söylüyorum biliyorsunuz. Bu kesinlikle böyle bir şey var arkadaşlar. 6 tane aynı oyuncuyu dizilişinizde ilk 11'inizde bulundurursanız bu sizin için bir avantaj demiştim. Bu da eklenmiş. Süper. Bayağı işte oyunu oynayan, bu siteyi yapan kişilerin tecrübeli olduğunu görüyoruz. Milliyet bonusundan evet. Oyun geliştiricileri tarafından resmi bir açıklama yapılmamış olsa da 6 oyuncu ile 11 oyuncu arasında bir fark bulunmadığı düşünülmektedir. Yani bu mesela işte düşünülmektedir, böyle iddia ediliyor gibi ifade kullanılması da yine hoşuma gitti. Beğendim bunu. Evet. Bu bonusun aktif olduğunu gösteren görsel bir ibare bulunmamaktadır demiş. Aslında bunu da ben şöyle ifade ediyorum. Oyunda bir etkinlik gelmişti. İşte etkinlikte aynı milletten oluşan oyuncuları işte aynı kadroda bulundurma Yarışı gibi bir şey vardı. Orada aslında anlatıyordu. İşte bunlar sizin için avantajdır falan diye. Bu da kesin bir şey aslında. Ama aslında görsel bir ibare bulunmuyor. Evet. Taktikler kısmına geldiğimiz zaman <clears throat> kusura bakmayın. Oyun planı kısmına gelelim arkadaşlar. Ne demiş? Oyunda 5 ana taktik bulunur. Bu taktikler taktiksel kısmın ilk aşamasını oluşturur. Sonraki tüm ayarlamalar bu taktiğe göre, bu ana taktiğe göre yapılmalıdır demiş. Kale görünce vur, kalabalık orta saha dizilişleriyle oynanır. Bu taktik için 5 orta saha oyuncusu idealdir. 4-5-1 ve 4-3-1 en çok tercih edilen dizilişlerdir. Doğru. Uzun top az sayıda orta saha oyuncusu ile oynanır. Yüksek tempo ile doğrudan kaleye gitmeyi amaçlar. 4-2-4-5-2-3 dizilişleri bu taktik için popülerdir demiş. Ama evet, 4-2-4 için popüler. Bu arada yüksek tempoyla doğrudan kaleye gitmeyi amaçlar. Hani bu da biraz tartışmaya açık bence. 5-2-3 kesinlikle buna uygun değil. Yani hani oyunun tavsiye ettiği bir şey değil bu. Onu söyleyeyim. Yani 5-2-3 ile uzun top oynadığınız zaman yorumcudan işte bu dizilişle bu oyun planının uygun olmadığını düşünüyorum yorumunu alıyoruz. Yine de tercih edenler oluyor ama ben kesinlikle önermiyorum. Çok işe yaradığını söylemem ki oyunda önermiyor zaten. Belki burada bir düzeltme yapılabilir. Paslı oyun, bu taktikteki en temel amaç topla çok oynamaktır. Doğru, oyunun en dengeli taktiğidir. 4-4-2 bu taktik için bir numaralı diziliştir demiş. Bir yorum katmış burada yapımcı arkadaşlarımız olabilir. Kanatları kullanan oyunun en hücumcu taktiğidir. En temel amaç çok şut atmaktır. 4-3-3 ve 3-4-3 dizilişleri bu taktik için vazgeçilmezdir demişler. Gerçekten de şöyle oyunda en çok gol attığım zamanları düşünüyorum. Kanatları kullanla daha çok gol attığımı ben de söyleyebilirim arkadaşlar. Kontra atak kalabalık defans oyuncularıyla oynanır. İlk amaç rakipten gol yememektir. 5-3-1-1 ve 6-3-1 bu taktik için en uygun formasyonlardır demiş. Yani diğer dizilişlerde belki eklenebilirdi ama sonuçta bu ikisi de savunma dizilişi. Detaylı ayarlamalar kısmına gelelim. Bakalım burada neler yazıyor. Oyun planının yanı sıra oyunda birçok detaylı taktik seçeneği sunulmaktadır. İyi bir sonuç almak için bunların da çok iyi düşünülerek ayarlanması gerekmektedir. Kesinlikle. Çizgi taktikleri için ne demişler? Bu bölümde hangi pozisyondaki oyuncuların hangi pozisyondaki oyuncuları destekleyeceği seçilmelidir. Hangi pozisyondaki oyuncuların hangi pozisyondaki oyuncuları destekleyeceği seçilmelidir. Tamam. Offside tuzağı rakibiniz uzun top veya kontratak oynuyorsa bunu açık bırakmak yararlıdır. Aksi takdirde kapalı olması daha uygundur denmiş. Klasik bir genelleme var. Bu da söylenmiş. Markaj kısmı için ne demiş? Defans oyuncularınızın sayısı rakibin forvetlerinin sayısından daha fazla ve daha güçlüyse adam markajı seçilebilir. Aksi takdirde alan markajı seçmek daha uygun olacaktır. Bence burada bir düzeltme yapılabilir. Burada bence yanlış bir bilgi var. Defans oyuncularınızın sayısı rakibin forvetlerinin sayısından daha fazla ve daha güçlüyse değil de, hadi daha güçlüyse olabilir belki ama daha fazla olmamalı. Yani eşit olmalı. Mesela 4-2-4 oynuyorsunuz. Rakibinizin işte Rakibinizin de 4-2-4 oynaması lazım. Çünkü 4 tane defansınız var. Rakibinde 4 tane hücumcusu var. Bunlar eşleşebilir. Yani adam markajı rakip forvet sayısıyla sizin defans oyuncu sayınızın eşleşmesi ile mümkün olur. Başka bir örnek vermek gerekirse işte rakip 3-4-3 oynuyordur. 3 tane forveti var. Siz mesela burada yine üçlü oynayarak, siz de 3-4-3 oynadığınız zaman yine adam markajını tercih edebilirsiniz. Veya şöyle söyleyeyim, rakip 5-2-3 oynuyordur. Siz 3-4-3 oynuyorsunuzdur. Tamam, rakibin 5-2-3 dizilişindeki üçlü forvet sizin o üçlü defansınızla eşleşir. Yani forvet sayısından fazla değil de eşit olmalı. Burada şöyle anlaşılabilir çünkü mesela 5-4-1 oynayan bir menajer beşli savunma yaptığını düşünerek adam markajını tercih edebilir. Bu yanlış bir şey. Bence burada bir düzeltme yapılabilir. Bu videoyu eğer site sahipleri izlerse değiştirmeleri doğru olan şey olacaktır. Mücadele kısmına geldiğimiz zaman ayarladığınız baskı değerine ve hakeme göre seçim yapmak uygun olacaktır. Doğru. Hakemin sertliği arttıkça sertlik seviyesini düşürmelisiniz demiş. Buradaki ifade belki düzeltilebilir. Hakem sertliği arttıkça sertlik seviyesini düşürmelisiniz derken orada bir özne eksikliği var gibi. Hani hakem sertliği artıyorsa hani baskı sertlik seviyesini düşürmelisiniz diye bir baskı kelimesi eklenebilir. Baskı seviyesini düşürmelisiniz daha doğru bir tabir olurmuş bence. Yanlış anlaşılmayı önlemek için. Baskı takımın topa ve rakibe uyguladığı baskıyı belirler. Seçilen taktiğe uygun olmalıdır. Baskı değeri ayarlanırken hakem sertliği de göz önünde bulundurulmalıdır. Kesinlikle doğru bir tabir olmuş, doğru bir tanım olmuş. Stil takım zihniyettir. Takımın oynayacağı oyunu belirleyen seçenektir. Evet. Tempo takımın pas hızını belirler. Örneğin kontratak taktiği için yüksek tempo seçmek uygun olacaktır. Kesinlikle doğru. Uzmanlardan bahsedilmiş. Duran toplar, evet. Kaptan takımın en yaşlı oyuncusu. Penaltılar, mümkünse takımın en iyi forveti olabilir. Hı hı. <clears throat> Evet. Kornerler takımın en iyi veya en iyi ikinci orta saha oyuncusu seçilmelidir. Takımın en iyi bek oyuncusu ve en iyi orta saha oyuncusundan çok daha iyiyse kornerleri bek oyuncuları da kullanabilir demiş. Ya bunu oyun önermiyor. Ben de önermiyorum o yüzden. Oyunun soru işareti kutucuğu içerisinde yazan şey de şu. Kornerleri en iyi orta saha oyuncunuz kullanmalı. Ben bunu direkt bir korneri orta sahadaki en iyi oyuncu kullanmalı diye düşünüyorum. Kaptan da en yaşlı oyuncu olmalı. Daha sonra zaten çözülüyor. Penaltıcınız ve serbest vuruşçunuz kolay bir şekilde açığa çıkıyor. Hatta bazen bir oyuncu iki farklı görevde bulunabiliyor. Ki burada aynı oyuncuya en fazla iki görev atamaya dikkat edin uyarısı yapılmış. Bunu da beğendim. Bir oyuncu 3 veya 4 görev vermek oyuncunun verimini düşürecektir. Kesinlikle ki böyle bir şey yapıldığı zaman zaten yorumcudan olumsuz bir yorum alıyoruz maç sonunda. Evet, maç hazırlığından bahsedilmiş. Takım antrenmanı, burada gizli antrenman, özel antrenman, Dan bahsedilmiş. Dostluk maçlarından bahsedilmiş. Bilgiler verilmiş. Güzel. Hakemlerden bahsedilmiş. İşte yeşil hakemin toleransının çok yüksek olduğundan bahsedilmiş. %100 baskı yaparken bile çok agresif oynayabilirsiniz. Doğru. Çok nadir kırmızı kartını kullanılır demiş. Bu arada bu eklemeyi beğendim arkadaşlar. Bu detaylar hoşuma gitti. Yani yeşil hakemde de kırmızı görebiliyoruz çünkü zaman zaman. Evet, mavi hakem tanıtımı. Bakalım kırmızı hakem için ne denmiş? En sert hakemdir. Genel olarak mücadele için normal veya dikkatli seçenekler tercih edilir ancak çok düşük baskı altında agresif seçeneği tercih ederek risk alabilirsiniz. Bu hakemin çok kolay kırmızı kart gösterdiğini unutmamalısınız demiş. Bir not olarak tüm hakemlerin kırmızı kart gösterebileceğini unutmamalısınız diye de eklenmiş. Beğendim. Evet, gerçekten buradaki açıklamaları beğendim. Başarılı. Teknik hekim yetenek avcısı Kaş'ten bahsedilmiş burada. Güzel. Bilgi analisti. Hı hı. Evet. Burada bakalım ne anlatılmış. Bilgi analisti rakibinizin maça nasıl hazırlandığını kontrol edebilirsiniz. Evet. Burada belki şundan bahsedilebilirdi. Yine site sahipleri için benim bir tavsiyem olsun. Mesela rakip bir değişiklik yaptığı zaman tekrardan o slota giriş yaptığınız takdirde o rakibin değişiklik yapabildiğini görüyorsunuz. Siz oyundayken işte son saniye taktik değişikliklerinden bahsediyorum. Bir taktiğinizi ayarladınız ve rakibiniz acaba taktik değiştirecek mi diye beklerken bilgi analizini incelerken bir değişiklik yapmadığını görüntüleyebilirsiniz ama o yapmıştır. Bunu anlamanız için tekrardan o slota giriş yapmak gerektiğinden bence bahsedilebilir. Bunu söyleyeyim. Böyle bir ekleme yapılabilir bence. Doktordan bahsedilmiş. Evet, güzel. Burada her tedaviden sonra oyuncunun sakatlık süresi 1, 2 veya 3 gün azalır demiş. Bu fark yani bazen 1 bazen 3 azalması da yine vurgulanmış. Tebrik ediyorum. Avukat bilgilendirmesi yapılmış. Güzel. Yükseltmelerden bahsedilmiş. Transfer konusunda ne denmiş? Biliyorsunuz transfer OSM'de önemli bir konu. Transfer listesinden takımınızın ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz oyuncuları transfer edebilirsiniz. Aynı zamanda bu listeye ihtiyacınız olmayan oyuncuları da ekleyebilirsiniz. Belli bir sırayla gerçekleşir transfer. Günde 9 kez simülasyon olur demiş. Bu bilgi güzel bir bilgi. Evet. Listede bulunan oyuncuların fiyatları her transfer simülasyonundan sonra biraz düşer. Yine güzel bir bilgi. Bir oyuncunun satılabileceği en yüksek fiyat oyuncu değerinin 2,5 katıdır. Oyuncunun satabileceği en düşük fiyat da oyuncu değerinin 0.75 katıdır demiş.
Bunu tabii ki matematiksel olarak hesaplamışlardır muhtemelen. Ben şu anda bunu bilmiyorum. Lig ilerledikçe transfer simülasyonunda satılan oyuncu sayısı artar. Ligin ortalarına geldikten sonra satış azalır. Evet. Bunlar tabii ki kişisel tecrübeler, deneyimler. Devam edelim. Antrenmandan bahsedilmiş. Genç oyuncuların daha hızlı geliştiğinden, evet. Stadyum seviyesi. Hı hı. Tamam. Sponsorlar klasik zaten. Ekipler, ekiplere genel bakış. Ekip savaşları tanıtımı yapılmış burada. Savaşlarla ilgili bilgilendirmeler yapılmış. Yani son tahlilde genel olarak ben burayı beğendim arkadaşlar. Siteyi beğendim gerçekten. OSM rehberi, yani oyuna yeni başlayan birisi gayet hani bu siteye girip OSM rehberi bölümünden oyunu anlamaya çalışabilir. Yani ona mutlaka bir şeyler katacaktır. Elbette bu biraz tecrübeyle ilerleyecek bir şey. Yani ben sadece okudum, artık her şeyi biliyorum diyemezsiniz. Biraz hayatta pratik de önemli biliyorsunuz. Hatta çok çok önemli teori kadar ama oyuna yeni başlayanlar için ben güzel bir rehber olduğunu düşünüyorum. Birkaç tane eksiklik gördüm. Onlar da bence düzeltilebilir şeyler zaten. Tebrik ediyorum. Beğendim OSM rehberi kısmını. Burada bir kura çekim bölümü var. Ona da bakalım. Bakın ben işte buraya dikkatimi çekmişti. Bu videoyu çekmeden önce şunu böyle bir inceledim. Gerçekten hoşuma gitti. Mesela biliyorsunuz yayıncılar için kura çekimi önemli bir şey. Biz de yayınlarımızda kura çektik. Hatta son yayınımızda mecburen 3 tane yayın yapmak gerekti. Bazı hatalar oldu. Ama bura gerçekten başarılı. Beğendim burayı. Liglerimizi yani bitirdik biz artık. Lig yayınları yapmayacağız. Yapmıyoruz biliyorsunuz. O yüzden ben pek kullanamayacağım ama ekip arkadaşlarım ligler kuracak. İşte kendi ekibimiz lig kuruyoruz. Menajerleri davet ediyoruz falan. Onlar tercih edebilir veya diğer yayıncılar tercih edebilir veya top yüzde bulunan menajerler kendi aralarında ligler düzenliyor. Onlar burayı kullanabilir. Yani kullanabilirsiniz. Gerçekten hoş. Mesela bir deneme yapalım. Hatta az takım bulunan bir şey olsun. Kısaca şöyle isimler yazayım. İptal diyorum. Heh. Mesela işte sallıyorum. Şöyle ekip arkadaşlarımın isimlerini yazayım. İbo, Murat, Emir. Sallıyorum şu anda aklıma geliyor. İsmail, Hüseyin Hoca'yı da yazalım. Severiz kendisini. Her ne kadar ekibimizde bulunmasa da federasyonun bir parçası sayılır. İsim gelmiyor şu anda aklıma, kusura bakmayın. Yılmaz, Oğuzhan, Kaç takım kaldı? Bir menajer daha kaldı. Bir de Alican yazalım. Yeni geldi hocamız. Şöyle bakın. Mesela 8 tane isim yazdım ve hani bu takımlar işte bu ligdeki Moldova Ligi'nde bulunan takımlar ve kurayı çek diyorum. Bakın çok güzel bir sistem var. Hakikaten ben siteyi başarılı buldum yani. Bu açıdan emek verilmiş. Tebrik ediyorum arkadaşlarımızı. Baktığınız zaman görüyorsunuz. Kura sonuçları burada yayınlanıyor arkadaşlar. Yavaş yavaş şöyle bir çekiyor. Ve hani takımlar hakkında bilgilendirmeler de var. Hani kime hangi takımı çıktı? Mesela Libo'ya Politana UTM Çinizasu. Tamam, salladım, nasıl telaffuz ediyor bilmiyorum. 22.8 milyon kadro değerine sahip ve 27 oyuncusu varmış. Bunu gerçekten beğendim. Ve burada ekran görüntüsü alma şeysi var. Şöyle bunu masa üstünde böyle ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördünüz mü? O yüzden ben bunu beğendim. Şöyle de bir bakalım hatta nasıl bir şey çıkmış. Bakın ne kadar hoş, güzel bir kura sistemi olmuş. Direkt bir yayıncı için bence kullanılabilir bir şey. Keşke daha önceden görseymişiz veya haberimiz olsaymış. Ama bundan sonraki yayıncılar için, insanlar için kullanışlı bir kura şeysi olmuş. Tebrik ediyorum arkadaşlarımızı. Ve son olarak hakkımızda bölümü var. Bakın vizyonlarından bahsetmişler, hizmetlerinden bahsetmişler. Deneyimli geliştiriciler, futbol analistleri ve OSM uzmanlarından oluşan gönüllü bir ekibiz. Amacımız kullanıcı odaklı çözümler üretmektir. Yıllarını OSM oynamaya vermiş bir ekip olarak herkesin zamanının ve parasının değerli olduğunu farkındayız ve oyunculara aradıkları bilgilere doğrudan ve ücretsiz erişim sağlamayı hedefliyoruz diyerek hizmetlerinden, vizyonlarından bahsetmişler. Başarılar diliyorum arkadaşlar. Umarım çok çok daha büyük bir site olur. Güzel şeyler sizlerle birlikte olur. Burada belki şunu söyleyebilirim. Hani daha fazla etkileşim odaklı şeyler yapılabilir. Yani OSM oyuncuları tıpkı OSM forumda olduğu gibi burada bazı yorumlar yapabilse, bir hani konuşma alanı olabilse, bir etkileşim daha fazla olsa daha güzel olur diye düşünüyorum. Bunlar da ilerleyen zamanlarda öyle tahmin ediyorum ki eklenir. Ben genel olarak siteyi beğendim arkadaşlar. Sizler de inceleyebilirsiniz. Sizler site hakkında ne düşünüyorsunuz? Hoşunuza gitti mi? Bunları yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Genel olarak ben OSM Helper sitesini başarılı buldum ve bu siteyi yapan arkadaşlarımızın da emeklerine sağlık diyorum. Videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.